Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Can Yaman ve Demet Özdemir'in birbirinden güzel gerçek hayatta yaptıkları oldukça güzel e, kareleri sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Son olarak Can Yaman e, ve Demet Özdemir'in Erkenci Kuş dizisi herkes tarafından ve Romalılar tarafından çok beğenildi ve Roma'da da e, Erkenci Kuş dizisi yayımlanıyor ve çok güzel, tam hızlı devam ediyor. Evet arkadaşlar, sizler için de en özel karelerini sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Ee, ve Demet Özdemir'in de Pantene Altın Kelebek ödüllerine hazırlanıyor. Eğer sizler de Demet Özdemir'in birinci yere çıkmasını istiyorsanızsa oy vermeniz gerekli arkadaşlar. İyi seyirler, hoşça kalın, takipte kalmayı unutmayın.